Yıl bin dokuz yüz yirmi iki, Kurtuluş Savaşı zaferle sonuçlanmış, Anadolu düşmandan temizlenmiş, zaferle sonuçlanan savaşa komutanlık yapan Gazi Meclis, ne yazık ki hilafetçiler ve milli egemenlikçiler olarak ikiye bölünmüştü. altı Aralık bin dokuz yüz yirmi iki'de Hakimiyeti Milliye, Yenigün ve Öğüt gazetelerine Halk Fırkası isimli bir parti kuracaklarını duyuran Mustafa Kemal, partiyi şöyle anlatmıştı. Halk Fırkası, bütün milletin refah saadetini temine yönelik olacaktır. Ortaya koyacağımız şey müspet millet programıdır. Tam istiklalle kayıtsız şartsız millet hakimiyeti, Halk Fırkası'nın programının iki esas maddesini oluşturmaktadır. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç. Yapılan seçimleri Mustafa Kemal liderliğindeki milli egemenlik taraftarları kazandı. Ankara'da toplanan yüz on üç milletvekili Ağustos ayı boyunca toplantılar yaparak parti tüzüğünü hazırladı. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç günü yapılan genel bir toplantıda Halk Fırkası Nizamnamesi kabul edildi. Halk Fırkası'nın temellerinin milli mücadelede atıldığını vurgulamak isteyen Mustafa Kemal ve arkadaşları dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz'da yapılan Sivas Kongresi'ni partinin ilk kurultayı kabul ettiğinden partinin kuruluşunu da Sivas Kongresi'nin dördüncü, İzmir'in kurtuluşunun birinci yıl dönümüne denk getirdiler. on bir Eylül bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde yapılan Halk Fırkası toplantısında Genel Başkanlık ve Yönetim Kurulu seçimleri yapıldı. Halk Fırkası reisliğine T B M M Başkanı Mustafa Kemal seçildi. Partinin kuruluş dilekçesi yirmi üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde İçişleri Bakanlığı'na Mustafa Kemal imzasıyla sunuldu. Altı gün sonra Cumhuriyet ilan edildi. Cumhuriyeti kuran partinin adı bin dokuz yüz otuz beşteki dördüncü kurultayda Cumhuriyet Halk Partisi olarak değiştirildi. Yıl iki bin yirmi beş. Aradan tam yüz iki yıl geçti. Mustafa Kemal'in kuruluş dilekçesini bizzat imzaladığı partinin İstanbul İl Yönetimi bir Asliye Hukuk Mahkemesi tarafından görevden alındı. Mahkeme bir de kayyum heyeti atadı. Kayyum sekiz Eylül iki bin yirmi beş günü C H P İstanbul İl Başkanlığı'na gideceğini açıkladı. Kayyumu atayan devlet, C H P'lilerin il binasına sahip çıkacaklarını, kayyumu parti binasına sokmayacaklarını düşünerek yedi Eylül gecesi binlerce polisle, bazı C H P'lilere göre beş bin polisle C H P İstanbul İl Başkanlığı binasını kuşattı. Kayyum sekiz Eylül günü binlerce polisle birlikte il başkanlığına geldi. Polis, milletvekilleri de dahil bütün partilileri orantısız güç kullanarak dağıttı, parti binasına zorla girdi ve kayyumu parti il binasına soktu.
Ortaya çıkan yedi sekiz Eylül vakası fotoğrafı, on iki Eylül askeri darbesi de dahil demokrasinin askıya alındığı dönemlerde dahi görülmemiş bir fotoğraftı. Demokrasi açısından bakıldığında tam bir rezaletti. Bugün dokuz Eylül iki bin yirmi beş. Düşmanın İzmir'den denize döküldüğü, Anadolu'nun düşmandan temizlendiği günün yüzüncü yıl dönümü. Aynı zamanda C H P'nin kuruluşunun yüz ikinci yıl dönümü. elli gün sonra da Cumhuriyet'in de yüz ikinci kuruluş yıl dönümünü kutlayacağız. yüz iki yıldır her türlü zorlukla karşılaşan ve başa çıkan C H P'nin bütün bunları atlatacağından ve Cumhuriyeti kuran parti olarak yoluna devam edeceğinden kimsenin şüphesi olmasın. İki gündür C H P'ye yaşatılanların savaş koşullarında kurulmuş bir partiyi yolundan alamayacağı, yok edemeyeceği de kesin. Ancak kesin olan bir şey daha var. İkinci yüzyılında tam demokrasiyle taçlanacağını hayal ettiğimiz Cumhuriyet'in demokrasi ve hukuk devleti de dahil bütün temel nitelikleri İstanbul'daki yedi sekiz Eylül vakasıyla birlikte tarihinin en büyük darbelerinden birini yedi. Üstelik bu darbe, darbeyi vuranlara çok yakıştı. Hem bu koşulları yaratan AK Parti iktidarına hem kayyuma.